Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyvadasınız. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike ikide olmasını beklediğimiz yeniliklerden bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce akşam bir canlı yayınımız olacak. Skin inceliyoruz, envanterlerinizi inceliyoruz, C S G O oynuyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Güzel tatlış bir ortamımız mevcut. Hemen videomuza geçelim. Fiber C S G O serverları, Discord sunucularında çekilişleri var ve C S G O sunucularında da çok güzel droplar düşürebiliyorsunuz. Normal serverlardan daha hızlı drop düşüyor. Düşen kasaları da anlık olarak Discord sunucularından takip edebiliyorsunuz. Counter Strike iki ile birlikte gelecek olan ilk yeniliğimiz yeni pin kapsülleri. Counter Strike resmi Twitter hesabından bunları paylaştı ve data miner'larda oyun kodları içerisinde buldular. Dolayısıyla yeni pin kapsülleri kesinlikle oyun içerisinde olacak arkadaşlar. Kendileri de bayağı güzel gözüküyor. Kendime de bir tane Chrome broşu almayı düşünüyorum. Yine bu madde kapsamında ajan kapsülleri geleceği söylenmekte. Ajan kapsülleri gelir mi? E, çıkartma kapsülleri var. Skin çıkartmak için kasalar var. Müzik kitlerini çıkartmak için müzik kasaları var. Keza aynı şekilde grafiti kapsülleri var. E, bir ajan kapsülü neden olmasın? Tabii ki de bu ajan kapsüllerin içerikleri yepyeni olur. Eski ajanlar bu kapsüllerin içerisinde bulunmaz. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Ajan kapsülleri içerisinde yeni ajanlar olur. Gayet makul olması beklenen bir şey bu da. Yeni kasa animasyonları hakkında bir söylenti dolaşıyor Twitter'da. E, kuvvetli muhtemel kasa animasyonları da değişecek. Gerçi Türkiye şartlarında çok kasa açılmıyor ama umarım animasyonları güzel olur. E, yeni oyun modları gelecek arkadaşlar. Bu yeni oyun modları arasında Terrorist Hunt diye bir kod bulunuyor. Source iki'nin oyun kodlarında. Gabe Follower keza bunu açıklamıştı. E, bu oyun nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Bunların dışında Counter Strike resmi Twitter hesabında bir Twitter retweetlemişti. Counter Strike bir tweet atıyorsa, bir şeyleri retweetliyorsa kesinlikle bize bir spoiler veriyordur. Geçmiş zamanlarda bu böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olacaktır. Dolayısıyla Payday tarzında böyle bir hırsız polis havasında bir oyun modu bekleyebiliriz. Bu C S G O'nun havasına ters diyenler olabilir aranızda. Ee, arkadaşlar adı üstünde oyun modu. C S G O'da hali hazırda Flying Scatman diye zıplayıp zıplayıp adam vurduğumuz bir oyun modu var. Bu hırsız polis oyun modu da oyuna eklendiği zaman gayet oynaması da zevkli olur. Ayrıyetten C S G O'nun oyuncu kitlesi dışında yeni oyuncuları da bu oyun modu sayesinde oyun içerisinde görebiliriz. Güzel olur yani bence. Ben de seve seve oynarım açıkçası, yalan söylemeyeceğim. Source iki'nin oyun kodlarında hayvanlarla alakalı bir şey bulmuş arkadaşlar. Evcil hayvanlarla alakalı. Bazı data miner'lar bunların tavuk kostümleri geleceğiyle alakalı olduğunu söylüyorlar. Gabe Follower gibi bazıları da oyun içerisinde ajanlarımızı kişileştirebileceğimizi söylüyor. Burada kimsenin kesin bir yargısı bulunmamakta maalesef. Ama kesinlikle kostümlerle alakalı bir şey gelecek. Yani ajan kişileştirmesi olmasa bile ufak da olsa bir yenilik göreceğiz oyun içerisinde. E, bunun dışında Source iki ile birlikte hitbox modelleri düzeltildi arkadaşlar. Biliyorsunuz C S G O'daki bazı ajanların hitbox modelleri küçüktü. Dolayısıyla kafadan vurması daha zordu. E, Source iki ile birlikte, bu kesin bir haber bu arada. Source iki ile birlikte bütün ajanların modelleri düzeltildi. Bütün ajanların hitboxları eşit derecede aynı. Dolayısıyla Counter Strike iki ile birlikte ajanların hitbox modelleri düzeltildiği için Daha eşit şartlarda oyunumuzu oynayacağız. E, sıradaki maddemizde ben hiçbir videoda görmedim. Hiçbir tweette görmedim. Hiçbir dataminer söylerken görmedim. Bunu olmasını istediğim, olmasını beklediğim için söylüyorum. E, isim etiketleriyle alakalı bir sorun var oyunda. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Çince ve Rusça, hatta Türkçe karakterler bile, Türkçe karakterden kastım Ç, yumuşak G gibi. Bu karakterler oyun içerisinde gözükmemekte. Normalde isim etiketleri oyun içerisinde de gözüküyor. Fakat Çince, Rusça ve Türkçe karakterleri kullandığınız zaman oyun içerisinde kullandığınız geçersiz karakterlerin bir etkisi olmuyor isim etiketine. Umarım bunu düzeltirler. Çünkü oyun içerisinde çokça Çince, Rusça ve Türkçe karakter içeren isim etiketleri mevcut. Dolayısıyla düzeltilmesini ben şahsen istiyorum. Ve son olarak da yeni tehlikeli bölge silahları. Gelecek oyun içerisine tehlikeli bölge modu bayağı güzel bir mod. Biz de arkadaşlarla bayağı sardık. Aylardır tehlikeli bölge giriyoruz devamlı boş vaktimizde. Tehlikeli bölgeye yeni ekipmanlar gelecek. Bunlar oynayışı bayağı etki edecektir diye düşünüyorum. Sabırsızlıkla bekliyoruz bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda genel itibariyle çok söylenmeyen birkaç tane konuya değindik. Ee, C S G O ile C S iki arasındaki farkları listelemiş zaten bir sürü video var. Yabancı olsun, Türkçe olsun. Dolayısıyla bu konuyla alakalı bir video çekmek istememiştim açıkçası. Fakat genel itibariyle değinilmeyen konulara bu videomuzda değindik. Ee, Source iki geldi, gelecek. Counter Strike iki geldi, gelecek. E, beklemedeyiz. Umarım hayırlısı olur. En kısa zamanda da gelir kendisi. Eyva'dan bu kadardı. Dediğim gibi akşam bir canlı yayınımız olacak. Envanterlerinizi inceleyeceğiz, skin inceleyeceğiz, C S G O oynayacağız. E, hepinizin desteğini bekliyoruz. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.